L ve K elementleri periyodik tablonun bir A grubundadırlar diyor. Bakıyorum L ve K bir A grubunda, bir A grubu, bir A ve bir A. Ama K'nin daha çok protonu vardır diyor. Yani K'nin atom numarasının daha büyük olması lazım. Evet, burada L'ye göre daha büyük, daha aşağıda, daha aşağıda, daha aşağıda. Ama A şıkkında bu şekilde değil. O yüzden elemek durumunda kalıyorum A şıkkını. Diğerinde M elementinin çekirdeğinde iki tane protonu vardır. iki tane proton demek atom numarasının iki olduğunu gösteriyor. bir, iki, iki olduğunu gösteriyor. O zaman dedim ki burada N olamaz çünkü M'yi getirmem gerekiyor bu helyum yerine. M burada, evet. Burada da N yazmış. O yüzden bu da gitmiş oluyor. N elementi halojenler grubundadır. Halojenler grubu yedi A grubu olduğunu gösteriyor. Zaten elimizde tek kalan şık Bolu olduğu için bakıyorum yedi A grubunda mı? Evet. O zaman dedim ki cevabımız Bolu oluyor. on dokuzuncu soruya baktığımızda kimyasal tepkimelerde atom türü korunur. Atom türü ve atom sayısı her zaman zaten korunmak durumundadır. O yüzden doğru olarak işaretliyorum birincisini. Devam ettik. Kapalı kaplarda kimyasal tepkimelerde ürünler ve girenlerin kütleleri aynıdır. Kesinlikle aynıdır. Çünkü gaz çıkışı e, olsa bile e, kapalı bir kap olduğu için buharlaşma olmayacaktır. Bu yüzden her zaman toplam kütle korunur. Açık kaplarda korunmayabiliyor. Cevabımız A şıkkı. E, yirmi soruya baktığımızda mermer diğer kayaçlar gibi asitik e, kimyasallar ve kötü hava şartlarında karşı hassas. Özellikle asit yağmurları mermerin yapısını ve eserlerin aşınmasına, renklerin değişmesine sebep olmakta. Hangilerinde bekletilmelidir diyor gözlemek isteyen bir kişi mermerin. Şimdi mermerle ilgili bu durumu gözlemek isteyen bir kişi asitik bir şeyin içerisinde tabii ki de bekletmeli. Baktığımda bu asetik asit, evet içerisinde bekletebilir diyorum. Yapısında O H bulunsa bile zayıf bir asittir. Bunun içerisinde bekletilebilir. Yapısında H bulunmasına rağmen zaten ikisi birbiriyle tam tersi ve istisnai durumlar. Amonyak yani bir bazdır. Bunun içerisinde bekletse de gözlemleyemem yukarıdaki anlatılan durumu. Ee, bu da bir kezzap. Yine aynı şekilde nitrik asit. O yüzden bunun içerisine de atarsam aynı durumu gözlemleyebilirim. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Üçüncü denememizin cevapları da bu şekilde. Yine anlamadığınız soru olursa bana yazabilirsiniz her zaman.